Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yine Brawl Stars videosunda. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Draco ile oynuyoruz. <clears throat> Ben biraz oynadım. <clears throat> Bugünkü amacımız ne? Tabii ki de Draco ile oynamak ama tabii ki de geçenlerde hatırlıyorsanız skill çıkardığımda bir tane koymadım. Troll. O trollü şimdi bugün gerçekleştiriyoruz. Ne bu arada arkadaşlar? Kulübümüz bu. Kulübümüze katılmayı unutmayın. Bu kulübe lütfen katılın. Şu an 27 kişi, son 3 kişi. 3 kişi eklemiyoruz. 3 kişi gelirse çok memnun olurum. Buraya 30'da 30 yapar. Zaten kulüp 30'da 30 olmuştu. Böyle anlamsız ya, ben de anlamadım. Bir canlı yayınladım. Tam bir şey olur. Böyle falan dedi. Her küfür yazmıştı. Ayrılmış. Arkadaşlar küfür yazmayın. Bakın ben buraya açıklama yazmışım. Mega kumbara yapılıp küfür yasak, gelen herkes kıdemli diye. Yani uğraşmayın beni başkan yardımcısı yapın diye. Zaten ben kulüpte sadece şöyle. Bir başkan, bir tane de yardımcı var. Bir başkan, bir yardımcı. Her kulüpte bence böyle olmalı. Bir başkan, bir olmalı yani. Şimdi bir tane arkadaşımız geldi. <coughs> Bunu hadi ben bunu hadi bir yardımcı yapayım. Hadi bu o küfür eden arkadaşım ama dur. Kimse yapmıyorum. Arkadaşlar niye ben şimdi yardımcı yaptım? Yani şimdi bu şimdi benim okuldan arkadaşım. Ben bunu niye başka yardımcısı yaptım? Ben bunu sonra bu bir yere bırakayım. <coughs> Lütfen hani gelip de benden yardımcılık istemeyin. Ben de yardımcılık istemiyorum. Hadi iki tane yardımcı yapayım. Ama gelip de kulübe şu an 28 kişi kulüpte, son iki kişi oldu. Son iki kişi geldi. Gelirseniz benden sakınlıkla yardımcılık istemeyin.
Dur ya. 6000 kupa yaptık. Atak o zaman dur. Doğru diyor. Şimdi 6000 üzerilere gelsin. Sizin için kulübü şöyle.
Let's go get him.
Gelin bu kulübe.
Así me gusta.
Bakın. 6000 veya 6000 üstü olmanız lazım kulübe gelmek için.
Whoa, time for some wackadoodle. Yeah, got your guts on tape.
Watch out! I'm gonna snuff you out.
This is too easy.
Siz bu kulübe gelmeyecek.
Go, fetch!
Time for trouble.
<coughs> Tam şu ama şu tamam, bu 5000 kalsın. Ya da 5000 ne kalsın. Şu an kulüp. Şu an kulübe 11 kişi lazım. Geldiniz, gelirseniz çok memnun olurum. Bence gelin. Troll yapamadık çünkü troll yapma zamanı yetmedi. Onu da canlıda yaparız. Yok. Vay ya. Ben bu da bir daha bundan sonra bir konuyu yaparken tam söz vermeyeceğim. Çünkü bu konu kulüple alakalı oldu. Bu kulüp videosu oldu. O artı 10.000. <coughs> O zaman 10.000 kupalılar gelecek. 10.000 kupalılar geldi yani. Bak. Ya 10.000 kupa ya da 10.000 üstü olmanız lazım. Herkese buradan bye. Bu da kulüp videosu olsun.